Bu videomuzda hirdavat yirmi nokta com web sitemizden satışını yaptığımız Osaka'nın havalı perçin makinesini inceleyeceğiz. Ürünümüz üç nokta iki, dört nokta sıfır, dört nokta sekiz milimetrelik perçinleri kullanabiliyor. bir nokta dört inçlik bir boruyla hava, hava girişi sağlıyoruz. altı nokta üç ve sekiz atı arasındaki basınçla çalışmakta. O P T P dört bin R modeli bu incelediğimiz model. Ürünümüzle birlikte bakım için ve perçin kafalarının değişimi için gerekli aparatlar gelmekte. Ürünümüz yeni seri bir ürün. Gördüğünüz gibi Osaka kalitesinde üretilmiş. Gayet kullanışlı, dayanıklı, sağlam malzemeden yapılmış. Ürünle birlikte havalı cihazların genel kullanımını anlatan bir dokümantasyon mevcut. mevcut. İşte bir adet regülatör olması gerektiğini gösteriyor, şartlandırıcı gerektiğini. Kullanım kılavuzu mevcut. Ayrıca bir de perçin makineleri için kullanım kılavuzu hazırlamışlar. Tekrar çevirelim. Cihazın ömrünün uzun olması için yapılması gerekenleri anlatan bir doküman mevcut. Cihazın hangi parçalardan oluştuğunu gösteren bir teknik döküm mevcut. Üç parçadan oluşan bir dokümantasyon gelmekte ürünle birlikte. Osaka'nın profesyonel serisi ürünlerinden hirdavat yirmi nokta com web sitemizden bu ürünümüzü de güvenle sipariş edebilirsiniz.